Sen okul zamanı peynir yemeye mi geldin buraya? Ay, nereden çıktı bu ani ziyaret?
Eniştem aradı, durumları anlattı. Ya gerçi Ahmet'le bir muhabbetim yoktu ama sen kötü olmuşsun sonuçta, onun için geldim.
Senin moralin bozuktu. Furkan gelirse kendini daha iyi hissedersin diye düşündüm. Yaptık planı, geldi. Ayrıca bütün ailem yanımda olsun istedim. Fena mı? Ha, okul işini hiç merak etme. Ben onu telafi edeceğim.
Günaydın. Timur Bey, bölüyorum ama yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii. Müsaadenizle.
Abla senin bodyguard değil mi?
Bir terslik var.
Ne tersliği?
Polisler tekrar geliyorlar.
Neden?
Öğrenemedim. Ama ifadenize tekrar başvurabilirler.
Bu kaçırılma olayını öğrenmiş olabilirler mi?
Sanmıyorum. Kimden öğrenmiş olabilirler ki?
Neyse, anlayacağız şimdi. Sıkıntı yok. Şimdi sakin olmak en mantıklısı, değil mi?
Komiserim bugün beklemiyorduk açıkçası.
Buradan mıydı?
Aynen bu tarafta.
Bir sorun mu var? Bir problem mi çıktı?
Anlayacağız birazdan. Fatma! Şimdi herkes sakin olsun. Korkacak hiçbir şeyimiz yok.
Ne oluyor ya?
İyi günler Timur Bey.
İyi günler komiserim. Buyurun.
Emniyette bilgi vereceğiz.
Tabii ki ne gerekiyorsa.
Baba.
Siz değil Timur Bey. Eşiniz.
Yasemin Karatan bizimle gelecek.
Ben mi?
Evet.
Komiserim, konu neyle ilgili?
Ahmet Toksöz cinayeti.
Abla ne diyorlar? Enişte avukatı arasana. Abla.
Ah Özgür. Ah Özgür. Bekir. Yasemin'i çok sıkıştırırlar mı sence?
Hangi konuda?
Her konuda. Benle ilgili, işlerle ilgili.
Sanmıyorum Timur Bey. Sonuçta sizin ifadenizi de aldılar.
Yasemin bu konularda beceriksizdir. Neyse bakacağız.
Buyurun. Ee, avukatınız gelmemiş henüz. Bekleyelim mi?
En önemlisi sakin kalman. Sana avukat ister misin diye soracaklar. Hayır diyeceksin. Yalnız olman daha iyi.
Yok, gerek yok. Hemen başlayalım.
Tamam o zaman. Bu arada başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Çok yakın mıydınız kuzeninizle?
Yok, o kadar değil.
Bu aralar bayağı görüşmüşsünüz. Telefon kayıtlarınız var. Biraz uzun gece görüşmeleri yapmışsınız. yirmi üç kırk dört, gece iki. Öyle gidiyor.
Buraya kadar tamam da bana Ahmet'i sorduklarında ne yapacağım?
Yakın olmadığını söyleyeceksin. Seni defalarca aradığını, tefecilerle başının belaya girdiğini, senden borç istediğini söyleyeceksin.
Kuzenim borç isteyince benden ben de yardımcı olmak istedim. Ya kuzenim sonuçta.
Sonra?
Sonra eşimi ve korumamı gönderdim evine. Hatta eşiyle konuştular yardıma ihtiyacınız var mı diye. Ya ben çok üzülmüştüm. Ya elimden geleni yapmak istedim. Ama Ahmet çoktan kaybolmuştu benim yüzümden. Ya benim ilgisizliğim yüzünden başına böyle bir şey gelsin istememiştim. Ben Ahmet'e böyle bir kötülük yapamam. Ya bunun başka bir yolu yok mu?
Suçluların yakalanmasını istiyor musun?
E, tabii ki istiyorum.
Bak biliyorum kolay değil. Ama bunu Ahmet'e borçlusun. Öyle düşün. Onu öldürenleri bulmamızı istiyorsan, adalet yerini bulsun istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Üzgünüm, başka bir çaren yok.
Ahmet başını büyük bir belaya sokmuş. Ama ben yardım edemedim.
Peki eşiniz Timur Bey?
Sana kesinlikle Timur'u soracaklar. Bir açığını aramaya çalışacaklar. Hemen önünü kes. Buna izin verme. Söyleyeceğin tek şey
Eşim bir iş adamı. De çok saygın bir iş adamı. Böyle şeylerle işi olmaz.
Anlıyorum. Siz bir çay için çocuklar. Yasemin Hanım, daha net sorayım. Birbirimizi iyi anlayalım istiyorum. Yani soru işareti kalmasın. Eşiniz Timur Karatan'ın şüpheli ya da sizin bilmediğiniz başka işleri olabilir mi?
Neden böyle bir şey soruyorsunuz?
Her ihtimali değerlendirmem gerekiyor çünkü.
Hayır, Timur'un şüphelendiğim ya da bilmediğim herhangi bir işi yok.
Eşinize bayağı güveniyorsunuz.
Evet, çok güveniyorum. O da bana çok güvenir. Aramızda sır veya yalan yoktur.
Ahmet'in ölümü